Merhaba sevgili Oğlak arkadaşlarımız. Yükseleni Ay burcu ve de Güneş burcu Oğlak olan arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyorum. Şu 2 haftalık süreçte bakalım sevgili Oğlaklar Ekim'in sonuna kadar neleri bilmesi gerekiyor? Hangi enerjideler? Bakalım aylık burçları yapmıştım ama şöyle içimden geldi. Kısa bir bakalım. Sevgili Oğlaklar ne yaşayacak? Hangi enerjideler? Bakalım ne yapması gerekiyor? Ne öneriyor kartlar bize? Sevgili oğlaklar, disiplinli oğlaklar, çalışkan, hedefine ulaşma için uğraşan, hedef belirleyen ve azimle oraya tırmanan, yani <laughs> amacına tırmanan, yani <laughs> şimdi saçmaladın abla diyecek. Evet, çok çalışkan oğlaklar. Benim annem de oğlaktı. Gerçekten çok disiplinlidir. Her ne kadar soğuk görünse de hiç de öyle değildirler. Evet. Otorite olan bizim oğlaklara gelsin bu açılım. Bakalım eril dişil her kim izliyorsa bugün ne duyması gerekiyor sevgili oğlaklar? Evet, burada ev temaları olabilir. Şöyle bir bakalım. Fırtına uyarısı diyor. Bir fırtına uyarısı var belli ki. Neymiş bu fırtına uyarısı? Ya da böyle bir yakıp yıkmak, dökmek gibi bir enerjide misiniz yani? <laughs> Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı diyor. Aynı zamanda kıskançlıklarla, bu artık biraz sert geldi. Evet, burada etrafınızda imparatoriçe diyor. Sınırsız bolluk hayallerini gerçekleştir, kendini ve başkalarını besle. Burada bir durum yaşıyorsunuz belli ki. Eril enerjilerle, dişil, imparatoriçe diyor burada çünkü. Dişil enerjilerle birazcık dikkat edin. Burada sınırları çizmek, burada bir kılıç kraliçesi var. Sınırlarınızı belirlemeniz gerektiğini, herkesin sizi üzmesine böyle izin vermemeniz gerektiğini söylüyor. Bakın burada çocuk üzülmüş orada kenarda duruyor. Allah'ım ya Rabbim. Neymiş bu? Evet, burada bir iletişimde bir sıkıntı var. Yani belli ki konuşmalar olabilir. Gergin konuşmalar, maskeli insanların, kıskanç insanların, bakın burada sizde baya bir derin iz bırakan kişileri gösteriyor burada. Onlara birazcık müdana etmeyeceksiniz. Burada bir kıskanç insanlarla uğraştığınızı söylüyor kartlar. Bakın hanenizle, evle ya da komşularla, yakın çevrenizle olabilir diyor. Burada sınırsız bolluk hayallerini gerçekleştir, kendini ve başkalarını besle. Evet, siz de imparatoriçede olabilirsiniz.
Aynı zamanda onu da anlatıyor. Gergin durumlar olabilir, maskeli ikili yüzlü insanlar olabilir, yalandan dolandan ya da kendini öyle gösteren insanlardan. Aslında kendi içinde kıskançlık besleyenlerden burada birazcık dikkatli olmanız gerektiğini, onlara hadlerini bildirmeniz gerektiğini söylüyor resmen. Konuşmalarınıza, iletişimlere, öyle insanlar sizin üzerinize saldırı da yapabilir. Burada bir tartışmaya karışabilirsiniz diyor. Şu 2 haftalık süreçte dedim ama tabii ki bunu bakacağız. Ne yaşıyor bizim? Aha, burada da imparatoriçe. Yani ya bir bayanla ya da bir anneyle ya da bir eş partnerle bir sıkıntı olabilir. Bu kıskançlık nedeni mi olacak? Bilemeyeceğim. Burada bir bakacağız. Ne yaşıyor bu oğlaklar? Yükseleni oğlak olan kişiler. Ay burcunuzu da dinleyebilirsiniz tabii ki. Nasıl uyumlanırsanız artık. Şuraya bir bakalım. Daha ne olacak burada? İki yüzlü insanlar var etrafınızda yahu. Ne oluyor? Dökülsün bakın bu iki yüzlü insanlar bakalım. Ne oluyor? Sevgili oğlaklar, çalışkan oğlaklar. Evet, burada bir ikili ilişkilerde bir üçüncü kişinin kıskançlık yapmasıyla aranızı bozabilirler. Ona da dikkat edin diyor. Ona da burada sınırınızı belirleyin. Sınırınızı belirleyin. Burada bir kalp kırıklığı, bir şey var yani burada. Evet, kadınlara çok dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor bura Oğlak Burcu. Yani burada kupa kralı, değnek kralı, imparatoriçe kadınlarla sizin birazcık sorununuz olacağını söylüyor. Evet, sabrınızı tüketecekler. Sabrınızı, sınırlarınızı aşacaksınız diyor. Burada sabır tılsım yedilisi ama bu ters geldi. Yani bu demektir ki bazı insanlar sizin sabrınızı aşacaklar. Yani sizi patlama derecesine getirebilirler, öfkelendirebilirler sizi. Öfke bu 2 haftalık süreçte çok gündem olabilir. Çünkü burada yalanlar olabilir, konuşmalar olabilir, üzen kişiler olabilir, üzerinize geliyor olabilirler. Yani sizi böyle kasten sanki kışkırtmak, küstürmek, bir şeyden bezdirmek durumunu da aldım burada. Sanki böyle kavuşmak diyor. Bir ilişkinin yeniden canlanması, eski bir aşk yeniden canlanabilir veya hayatına yeni biri girebilir. Günlerin çok özlem ve kavuşmayı istemekle geçiyor olabilir. Lakin burada ilişkilerde, ikili ilişkilerde, kısa keseyim burada, hemen anlatayım.
İkili ilişkilerde diyor ki aranıza bazı kıskanç insanlar çomak sokmak isteyebilir. İleri geri konuşabilir. Partnerinizin hakkında ya da sizin hakkınızda dedikodular yayabilir. Burası öyle de aldım. Çünkü siz tam böyle bir tamamlanmaya varmak isteyince kavuşmasınlar diye ya da bu ilişki olmasın diye evinde huzurunu bozalım diye bazı insanlar ikinizin arasına girecek de olabilir. Yani fırtına kopabilir yani burada tam iyileşeyim derken, bu durumu düzelteyim derken ikili ilişkilerde olabilir. Ben burada ikili ilişkileri daha çok aldım. Lakin burada bazı insanlara dikkat edin. Kadınlara bilhassa. Artık beni izleyen taraf eril olsun dişil olsun. Ama kadınlar burada daha baskın olacağını ve burada sizin işinizi bozacaklarını söylüyor. Yani bozabilirler mi? Şöyle sizi gergin hale getirebilirler, öfkelendirirler, sinirlendirirler, sizi sınırlarınızı taşırırlar. Yani yeter artık öf dediğiniz bir duruma getirecek kadar üzerinize kışkırtmak için gelebilirler diyor. Yani burada onu aldım. Hani hakikatler ortaya çıkacak. Bakın burada yine maske. Hakikatli saklanmak, maske takmak, olanı olduğu gibi yansıtmamak, bazen mutsuzluğu gülümseyişle süslemek. Burada bazı insanlar sizi iyi niyetli olarak gülümseyerek yaklaşacak ama burada onların aslında art niyetlerini sonradan öğrenebilirsiniz. Kıskançlıklar, rekabetler, tatlı rekabetler demeyeceğim. Burada bayağı bir sizin sabrınızı taşıracak insanlarla karşılaşabilirsiniz diyor. Toprak sekizlisi. Becerikli ve ödülleniyorsun. Bu konuda hakkını öğrenebilmesi gereken her şeyi öğrenme, okula geri dönme. Bazılarınız neydi şimdi bu? Oğlaklardan söylüyor. İş kariyer anlamında da burada sezgilerinizi dinleyin diyor. Burada yani siz biliyorsunuz sınırsız sizin imkanlarınız var. Ne yapmak istiyorsanız onu da yapabilirsiniz, gerçekleştirebilirsiniz. Lakin burada biraz daha etrafınızdaki insanlara, bilhassa kadınlara, kadın figürlerine, kadın enerjilerine dikkatli olmanızı öneriyor. Bayağı aşırı derece dedi, gürleyeceksiniz bayağı. Yani sınırınızı aşacaklar bazı insanlar. Lütfen burada fırtına uyarısı zaten. Bir sessizlikten sonra bir maskeler düşüyor. Herkesin gerçek yüzlerinde öğrenecek olabilirsiniz. Peki ne öneriyor? Şuradan bir desteden de öneri kartları alalım bakalım. Ne yapmanız lazım? Ben size söylüyorum zaten ama buradan da birazcık tasdik alalım.
Şöyle bir 10 dakikalık video olsun. Evet. <laughs> Bakın yine çıktı. Nasıl olmasın? Kötü enerjilere, kıskanç insanlara, bunlara dikkat edin diyor. Bak sizi yıkıma uğratırlar. Bakın bunlara dikkat edin. Güneş var. İyi ki de güneş var. Yani bunları yani siz alt edebileceksiniz. O şans, o fırsat, o her neyse sizin partnerinizle aranızı bozmak isteyen insanları da anlatıyor bu zaman. Bakın her iki tarafını da anlattım. Bu insanları aranızı bozmasına lütfen dikkat edin. Eş olun, partner olun, evlilikte olun hiç fark etmez. Ya da bir yeni bir işiniz olacaksa bile bazı insanların partnerinizin tarafından da olabilir. Bak iş arkadaşları falan demeyeceğim. Burada bir sözleşme, söz nişan var ama gel gelelim burada bazı insanların tatsız olaylarını öğrenebilirsiniz. Yapmak istedikleri gerçek yüzleri gün yüzüne çıkabilir burada. Aydınlığa kavuşacaksınız. Burada her şeyi fark edeceksiniz yani bunun kim bu gerçekçi kim ve sahte maskeli olan kişiler kim? Yani burada birazcık çatışmalara dikkat edin diyor. Bu 2 haftalık süreç de olabilir tabii. Onu bilemeyeceğiz ama eğer böyle bir 2 haftalık süreçte bunlara lütfen dikkat edin diyor. Çok çok tehlikeli. Şu an yani bayağı bir şey var. Savaş gibi yani bu rekabet, bu kıskançlık, bir patlamalar, bir iletişimde kavgaya karışabilirsiniz, tartışmaya karışabilirsiniz diyor buralar. Ama sonuçta gene güzel. Ne olacak? Ne öneriyor? Size bu insanlara dikkat ederseniz güneş ve fırsat sizinle, yine bir dünya evine gideceksiniz. Eğer böyle bir sözlenme nişan varsa burada güzel teklifler de geliyor, kararlar da alınacak diyor. Evet arkadaşlar, kavuşma da var zaten. Sizi gene ayıramayacaklar diyebilirim. Eğer böyle ayırmak isteyen insanlar vardıysa, üzmek isteyen insanlar vardıysa bile onlar başaramayacak. Evet arkadaşlar, sevgili oğlaklar, her şey hakkınızda hayırlısı. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.